Merhabalar, Gündem Politika ile karşınızdayız. Bugün Hakkı Özdal'la birlikteyiz. Hakkı merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Bugün şununla başlayacağız. Şimdi Erdoğan dün Aydın'da konuştu. Adnan Menderes'le ilgili çeşitli söylemler geliştirdi yine. Tabi bu Menderes söylemi her yıl olan bir şey, Erdoğan'ın kullandığı bir şey. İşte alçak oyunları bozacak bir dönemdeyiz. İşte ona yaptıklarını bize yapmaya çalışıyorlar, hevesliler dedi. Ama bugün biraz şunu konuşalım Hakkı. Yani şimdi tarihsel dönem olarak şimdi bir o dönem var, bir bu dönem var. Erdoğan neden böyle bir söylem içerisinde? Şimdi o döneme baktığımız zaman yani bir tarafı tabii ki tarihsel olarak baktığımızda sınıfsal, Menderes'i buraya götüren bir dönem de var o dönem açısından. Şimdi Erdoğan nereden kuruyor bu şeyi? Güncel açıdan sen nasıl yorumlarsın bu tartışmayı?
Evet. Erdoğan uzun zamandır Menderes'i bir siyasal figür, tarihsel bir siyasi figür olarak kullanıyor. Hatta Erdoğan yanlısı politik şeyler de, aksiyonlar da Menderes'i çok sık kullanıyorlar. Hatta özellikle Gezi döneminde çok popüler olmuş bir görsel vardı. Belki izleyiciler hatırlarlar. Hani Menderes'i, Özal'ı ve Erdoğan'ı bir arada gösteren, işte astınız, zehirlediniz, yedirmeyiz denen.
Yedirmeyiz.
Bu Türkiye'de sağcılığın, Türkiye sağcılığının sıklıkla yaptığı, tercih ettiği bir yol. Orada ne görüyorlar? Şimdi haklısın, oradaki Menderes'in idamına giden, Menderes'in idamıyla sonuçlanan darbe sürecini aslında sadece bir sağ sol ya da bugün Erdoğan'ın araçsallaştırdığı gibi bir CHP ile Demokrat Parti ve onun ardılı olma iddiasındaki AKP arasındaki bir gerilimden ibaret görmek mümkün değil, doğru da değil. Orası Türkiye sağı için niye önemli? Türkiye sağı Demokrat Parti iktidarı döneminde, 10 yıllık iktidarı döneminde iki konuda çok mesafe kat etti. Bunlardan ilki elbette iktisadi konu. Demokrat Parti aslında CHP'nin içinden çıkmış. Hani bir dörtlü dilekçe var. Bu dört isim de Celal Bayar'da, Menderes'te, Polatkan'da CHP'nin içinde yer alan isimler. Onlar büyük toprak sahiplerinin, ki Menderes'in kendisi de bir büyük toprak sahibidir, bir tarım kapitalistidir. Büyük toprak sahipleriyle özellikle İkinci Dünya Savaşı'nda kara borsacılıkla ya da İkinci Dünya Savaşı'nda artan hem hububatta hem de diğer emtiada, metal vesaire gibi diğer emtiada artan fiyatların etkisiyle zenginleşmiş bir tüccar kesimin ittifakıdır Demokrat Parti. Türkiye'de tarım kapitalistleriyle ticaret kapitalistlerinin bir ittifakını ifade eder. Birinci kısmı bu ve bu ittifak Türkiye'de sağın, merkez sağın ve sonra giderek İslamcı sağın, hatta yer yer milliyetçi sağın bir sınıfsal tabanı haline de gelir.
Mesafe kat ettikleri ikinci konu toplumsal yaşama ilişkin oldu. Menderes döneminde Cumhuriyet'in kimi zaman Fransa'dakinden bile daha keskin uyguladığı bazı laiklik uygulamalarından tavizler verildi. Tarikatlar ve cemaatlerin üzerindeki baskı büyük oranda gevşedi ve bunlar zaten hiçbir zaman tam olarak ortadan kalkmamışlardı ama daha fazla dahil oldular. Hem sosyal yaşama hem siyasal yaşama. Şimdi Erdoğan bugün bütün bunların, bütün bu unsurların içinde olduğu bir tartışma evreninde söylüyor. Bugün yine Türkiye'deki egemen sınıfların arasında bazı sorunlar varken Türkiye kapitalizminin nasıl, hangi araçlarla yönetileceğine dair anlaşamadıkları noktalar gün yüzüne çıkmaktayken bu tekrar gündeme geliyor. İkincisi, özellikle Enes Kara'nın hayatını kaybetmesinden sonra, canına kıymasından sonra Elazığ'da tarikatlar ve cemaatler Türkiye tarihinde belki de eşine rastlanmadık şekilde aşağıdan gelen, toplumun tabanından gelen bir tepkiyle karşı karşıyalar. Erdoğan hem sınıfsal tabanını hem de sosyal tabanını, yani İslamcı, dinci sosyal tabanını Menderes ikonuyla, aslında bir tür ikon haline gelmiş Menderes figürüyle diri tutmaya çalışıyor ve aslında politik gerilimin, yaşadığı hem politik hem sınıfsal gerilimin tarihteki o dramatik karşılığına gönderme yaparak teyakkuza çağırıyor çevresindeki kendi doğal tabanını. Bu teyakkuza ihtiyacı olduğu anlamına geliyor bence Erdoğan'ın siyaseten.
Şimdi geçtiğimiz hafta aslında mesela bir 15 Temmuz üzerinden tekrardan sokakları ve muhalefet ve onun üzerinden sokakları tehdit etmişti Erdoğan.
Kılıçdaroğlu'na. Ha, evet, evet.
Şimdi dün yine CHP ve HDP dönük benzer ifadeler de kullandı işte bu alçak oyunları bozacak bir dönemdeyiz dedi artık.
Evet.
Yani böyle bir dönemi de işaret etti. Şimdi senin dediğin tarihsel şeyler ve güncel tartışmalar açısından da baktığım zaman Erdoğan bunu sürdürecek gibi gözüküyor. Yani muhalefet üzerinden, sokak üzerinden, çeşitli figürlerle işte 15 Temmuz oluyor, Menderes oluyor, yarın başka bir şey olacak. Buradan bunları sürdürecek gibi de duruyor. Şimdi şuradan şeye geçmek istiyorum Hakkı. Aslında bunlarla biraz bağlantılı. Şimdi Kılıçdaroğlu üzerinden bir 15 Temmuz polemiği sürdürülüyor medyada.
Hı hı.
Daha doğrusu önce Süleyman Soylu bu tartışmayı başlattı o gece hakkında. Sonra bugün baktığımız zaman Abdülkadir Selvi ve Nedim Şener Hürriyet'te yazılar yazdılar. Ve Kılıçdaroğlu'nun Amerika ile görüştüğünü 15 Temmuz gecesi ve bunu açıklamasını istiyorlar. Tabii buradan şeyi söylemek lazım. Abdülkadir Selvi'nin geçmişteki fotoğrafları da var biliyorsun. Şimdi buradan bir tartışma var. Yani o geceye dair bunun üzerinden sanki iktidar ve medyası bir şey kurmak istiyor. Yeni bir alan açmak istiyor.
Hı hı.
Belki de yeni bir savaş alanı açmak istiyor. Buraları nasıl değerlendirirsin? Yani bu aslında önceki şeyle bağlantılı olarak biraz belki açalım tartışmayı.
Hı hı. Hı hı. Evet, onun o kapsamda değerlendirilebilir. Hatta iki şey yapıyorlar. Bir tanesi bu 15 Temmuz üzerinden hani Gülen cemaatiyle bir bağlantı tesis etmek, Kılıçdaroğlu'yla Gülen cemaati arasında bir bağlantı tesis etmeye çalışıyorlar. İkincisi de daha çok belediye üzerinden ve asıl hedefinin İmamoğlu'nun olası Cumhurbaşkanlığı adaylığı olduğu da anlaşılan bir yandan. Ama bir yandan MHP ve Bahçeli'nin başka türlü bir siyasal ajandasıyla birlikte yürüdüğü anlaşılan belediye üzerinden bir terör iltisakı bulma, üretme, icat etme çabası var. Bu ikisini birlikte değerlendirmek lazım. Hatta biraz şöyle oluyor. Kılıçdaroğlu ve 15 Temmuz üzerinden bir Gülen cemaati Kılıçdaroğlu bağlantısı kurma işini daha çok AKP'li figürler, AKP'li unsurlar, İstanbul Belediyesi üzerinde bir terör iltisakı ve bunu da hani HDP ya da Kürt hareketinin içinden kişiler üzerinden kurma gayretini de daha çok Soylu ve MHP sürdürüyormuş gibi görünüyor. Şimdi bu ikisini azıcık açalım. Bir kere şu çıpayı hiç kaybetmemek lazım bence. Gülen cemaati bugünkü devlet katındaki adıyla FETÖ, devletin adlandırmasıyla FETÖ, Türkiye'de 80'lerden sonra palazlanmaya başlamış ama asıl istimini, asıl güçlenmesini Adalet Kalkınma Partisi döneminde yaşamış bir cemaat, şebeke, işte ne dersek adına ve bu konuda o kadar aslında çaresiz durumdalar ki <clears throat> en kozalarının, kendi kozalarının en derininden bulup çıkarttıkları kök milli görüşçü insanlar bile bir şekilde Pensilvanya'dan fotoğraflarıyla ortaya düşüyorlar. Bu yazıları, 15 Temmuz yazılarını Kılıçdaroğlu için yazan Abdülkadir Selvi'nin fotoğrafı var. Yeni ekonomi modelinin ve Türkiye'nin ekonomik kurtuluş savaşının lideri olarak sunulan Maliye Hazine Bakanı'nın da Pensilvanya'da fotoğrafı var Gülen'in yanında. Fethullah Gülen'in, bizzat Fethullah Gülen'in yanında fotoğrafı var. Bir kere bu çıpayı hiç kaybetmemek ve topluma sürekli, bu bir klişe gibi oluyor belki ama topluma bunu hatırlatmak lazım. Çünkü karşı tarafta, iktidar çevreleri de aslında bir klişeyi kullanıyorlar. Buradan umduklarının şu olduğu kesin, hani Gülen, Gülencilik, 15 Temmuz darbe girişimiyle CHP Kılıçdaroğlu ve şimdi onun temsil ettiği bir tür restorasyon süreci için oluşmakta olan, bir kısmıyla oluşmuş olan ittifakı bir başka siyasal ajandayla bağlamak. Başarılı olabilirler mi? Belki ayrı bir tartışma, programın tartışma konusu. İktisadi sorunlar bu noktadayken bu noktada başarılı olmaları çok olanaklı değil bence. Sadece buradan bir siyasal güç devşirmeleri çok olanaklı değil. İkinci kısmı daha çok dikkat çekici bence. İstanbul Belediyesi üzerinden yürütülen tartışmalar ve orada MHP'nin neredeyse görece bir özerk tutum içinde olması. Hatta buradan giderek sadece belediye özelindeki tutumu değil, Bahçeli'nin ve MHP'nin son zamanlardaki dikkat çekici bazı politik değerlendirmelerine, ataklarına değinmek lazım bence. Bunlardan bir tanesi şu. Mesela erken seçim büyük oranda gündemden çıkmış durumda. Türkiye'nin yakın zamanda bir erken seçime gitmeyeceği, iktidarın böyle bir yolu tercih etmeyeceği, hem iktisadi koşulların hem anketler ya da toplumsal ruhtan görünen oy dengelerinin iktidarı yakın zamanda bir seçime gitmemek konusunda motive ettiği anlaşılıyor. Fakat buna rağmen Bahçeli geçen hafta yaptığı grup toplantısında diyor ki bir erken seçim matematiği kuruyor ve Millet İttifakı'nın bir erken seçim istediğini iddia ederek erken seçimi talebini bir ihanet olarak görüyor ve 2002'ye, hatta Ecevit'in devrildiği, AKP'nin iktidar olduğu 2002'deki siyasal sürece benzetiyor. Şimdi aslında ortada erken seçim diye bir şey yok. En azından çok güncel, çok yüksek bir gündem değil erken seçim. Zaman zaman muhalefet temsilcileri erken seçim talep ediyorlar. Hem Akşener hem Kılıçdaroğlu erken seçim talep ediyorlar ama bunun mevzuat açısından bir karşılığı yok. Toplumda da hani belki insanlara sorulsa bir erken seçim talebi güçlü olabilir. Ama Türkiye'yi erken seçime kaçınılmaz olarak sürükleyecek bir ortam yok. Buna rağmen neden Bahçeli bir erken seçim denklemi üzerinden bir şeyler söylüyor? Benim kanaatim o noktada şöyle, Bahçeli artık seçim, oy sayısı, oylarını arttırmak gibi ya da Cumhur İttifakı'nı bir siyasal ikbal konusu olarak görmek gibi bir şeyi çoktan terk etti. Bahçeli Türkiye'de iktidar değişse bile restorasyoncu, clean, CHP, İYİ Parti, işte büyük burjuvazi, uluslararası kapitalizmle daha fazla entegre olmuş Türkiye'nin kapitalist unsurlarının restorasyon planı gerçekleşse bile ona devletin içinden bir şey söylüyor bence ve diyor ki 2002'ye göndermede yaparak şunu söylüyor: HDP'nin olmadığı bir yol seçin. Yani HDP varken devletin içinden, devletin bir tür küçük çekirdeğinin içinden, kendi elinde tuttuğu çekirdeğin içinden konuşuyor ve diyor ki HDP'li olmaz, HDP'den vazgeçin gibi aslında bir istikamet veriyor muhalefete de. Hani Bahçeli'nin tutumu 15 Temmuz üzerinden Kılıçdaroğlu'nu daha siyasal amaçlar, oy amaçlı, itibarsızlaştırma amaçlı AKP propagandasından farklı olarak Bahçeli ve Soylu'nun yürüttüğü faaliyetin böyle bir amacı olduğu, aslında muhalefete ya da müstakbel iktidara bir tür yön vermeye çalıştığı yorumu yapılabilir bence. Şunu da unutmamak lazım. Özellikle 15 Temmuz'dan sonra Gülen cemaatinin boşalttığı bürokratik kadrolara MHP çok örgütlü olarak yerleşti. Yargıda da, silahlı bürokraside de, yani poliste, hatta jandarmada, kısmen orduda Yani MHP aldığı oydan ibaret bir parti değil artık, tıpkı AKP gibi aldığı oy sayısından ibaret bir parti değil. Hatta AKP'nin bürokraside tuttuğu güçlerden daha disiplinli ve sadık bir bürokratik çekirdeğe sahip bence MHP. Ona yaslanarak bir şeyler söylüyor. Sandığa değil de devletin içindeki gücüne ilişkin şeyler söylüyor bence.
Bu çok önemli bir tartışma şimdi. Senin de söylediklerin. Şimdi biraz karşı tarafa geçelim.
Hı hı, hı hı,
Muhalefet açısından. Millet İttifakı muhalefeti açısından. Şimdi bugün Kübra Apar'ın bir yazısı var Habertürk'te. Orada bir açıklama bekleniyordu. İşte orada alfabetik şeye mi konuşsunlar, yaş sırasına mı göre konuşsunlar gibi çeşitli tartışmalar var. Ama bundan öte Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu'nun ittifaka katılma şartı diye bir şey de var ortada.
hı hı,
İşte ittifakın adı değişsin. İşte hani var olan bir ittifaka katılma şeklinde değil ama yeni kurulacak bir şeyin belki de bir aktörü olmak istiyor. Şimdi şuradan şunu açmak istiyorum Hakkı. Bence bu önemli bir detayı. Şimdi az önce de bahsederken tarikat tartışması oldu Enes'in o üzücü ölümüyle birlikte.
hı hı,
Ama orada özellikle Deva Partisi ve Gelecek Partisi'nden gelen açıklamalar çok aslında dikkat çekiciydi. Toplam tablo açısından. İşte bu iş yasaklarla çözülmez, cemaatleri yükselmeyin, işte tarikatlara gerek yok böyle tartışmalara diye açıklamalar yaptılar.
hı hı.
Şimdi ben bu tartışmada aklıma biraz endişeli muhafazakar şeyi geliyor.
Evet.
Özellikle bu tartışma açısından. Şimdi AKP sonrası dönemde herkes kendine nasıl bir pozisyon biçecekse ona göre belki kartlarını oynuyor ama çok böyle sanki işte gelecekte işte başörtülüler okula gidemeyecek, işte bunlar olacak, eskiye dönüp atıflar değil de sanki biz AKP sonrası sermayenin nereye akacağına dönük bir tartışma ve bir yer arama şeyi okuyorum ben açıkçası bu tartışmanın temelinde. Sen ne dersin, ne düşünüyorsun bu konuda?
Hı hı. Evet, ben şeye katılıyorum. Hani ittifak, Millet İttifakı genişleme eğilimindeki Millet İttifakı içinde olduğu anlaşılan, hatta bence Davutoğlu ve ekibi Gelecek Partisi ve hatta kısmen de DEVA tarafından dışarıya basına sızdırılan tartışma ve ihtilaflar, ayrılıklar ile bu bahsettiğin endişeli muhafazakar tartışmasının örtüştüğü bir mantık örgüsüne sahip olduğu bir noktadayız bence de. Şimdi öncelikle o tartışmalar Gelecek ve DEVA, AKP içinden çıkmış iki siyasal klik olarak, hizip olarak Millet İttifakı'na, CHP ile İYİ Parti'nin zaten 2018'de daha kurmuş olduğu Millet İttifakı'na katılıp onun içinde erimek istemiyorlar sanırım. Bunun yerine kendilerinin daha aktörel düzeyde daha güçlü göründüğü, onların bizzat kurucusu olduğu bir ittifak deseni ve düzeni istiyorlar. Bu nedenle bu tartışmalar dışarıya sızıyor. Bugün Kübra Par yazmıştı. Geçtiğimiz hafta BBC Türkçe servisinde Ayşe Sayın, bu arada bir parantez açıp BBC Türkçe servis çalışanlarının grevde olduklarını hatırlatalım. Meslektaşlarımız grevdeler, onların grevini destekliyoruz. Başarıyla sonuçlanacağına inanıyoruz grevin. BBC Türkçe'den Ayşe Sayın bir haber analiz, bir kulis haberi yazdı. Orada da <clears throat> benzer iddialar vardı. Hani Davutoğlu'nun, Ahmet Davutoğlu'nun Millet İttifakı'nın ortak deklarasyon masasından kalktığı, başka türlü bir ittifak deseni istediği ve bu amaçla hem Akşener'in hem Kılıçdaroğlu'nun evine sıklıkla ziyaretler yaptığına dair bir kulis haberdi. Bence o da ortaya şöyle bir durum çıkartıyor. Deva ve Gelecek tam bu endişeli muhafazakar kavramını, aslında gerçekte somut bir karşılığı olmayan endişeli muhafazakar kavramını da araçsallaştırarak olası AKP sonrası dönemde AKP döneminde güçlenmiş bir kesimin sözcülüğünü üstlenmek istiyorlar. Aslında seçimi kaybetmesiyle birlikte büyük ihtimalle bir harabeye dönüşecek olan AKP'den kalan molozu, yığını örgütlemek, tertiplemek istiyorlar. Bugün ellerini yüksek tutmalarının nedeni o. Orada şöyle bir durum var sanırım. Tarikatlar, cemaatler kapatılsın tartışması. Zaten o tartışmanın da teknik olarak bazı sorunları var. Hani kapatılma zaten teknik olarak açık değiller. Tarikatlar ve cemaatlerin toplumdaki etkisi sınırlansın ve tarikat cemaat örgütlenmesinin meşruluğu ortadan kalksın diye belki tartışmak daha doğru olabilir. Orada o tartışmayı da bir dinsel muhafazakarlığı kendi yanına kazanmaya çalışarak araçsallaştıran ama esasen dediğin gibi şimdi AKP döneminde kamu ihaleleriyle zenginleşmiş, belediye ihaleleriyle zenginleşmiş, devletin ve hatta dış politikanın amaç ve araçlarını kullanarak bir sermaye birikimi sağlamış kesimler var. Davutoğlu işte stratejik derinlik dediği, sonradan stratejik yalnızlığa dönüşen Türk dış politikasının, Osmanlıcı dış politikasının mimarıdır. O dönemde Arap coğrafyasına yapılan ikili ilişkiler, ticari ilişkilerin gelişiminde doğal olarak dışişleri ve bürokratlarının etkisi ve payı vardır. Ve Türkiye'deki özellikle küçük orta işletmelerin Irak'a, Suriye'ye, Mısır'a, Libya'ya, bir Kuzey Afrika ve Orta Doğu coğrafyasına ticareti Davutoğlu'nun Dışişleri Bakanlığı ve Başbakanlığı dönemlerinde özel olarak artmıştır. Orada organik ilişkiler de mevcuttur.
Bence hem Gelecek hem Deva bu yönüyle aslında Erdoğan sonrası olsa bile, Türkiye'de bir Erdoğan sonrası için herkes yatırım yapıyor. Türkiye'nin Erdoğan sonrası için bir sınıfsal pozisyonu, Türkiye'de kapitalistlerin bir kesiminin bu konudaki endişelerini temsil ediyor. Yoksa dediğin gibi artık Türkiye'de başörtüsü olduğu için genç kadınların üniversiteye gidemeyeceğine dair kimsenin bir projeksiyonu yok, böyle bir ufku yok. Ya da insanların işte inanç özgürlüğünü yaşayamayacağına dair toplumun, halkın böyle bir endişesi yok. Varsa da bu ihmal edilebilir düzeyde endişelerdir. Halkın böyle bir endişesi varmış gibi araçsallaştırılan şey AKP döneminde zenginleşmiş, AKP döneminin özel olanaklarından yararlanmış, imtiyazlı hale gelmiş bazı sermaye çevrelerinin geleceğini sigortalama garantini altına almaya dönük bir çaba bence. Hem Millet İttifakı içindeki tartışmalar ve kısmi özerk davranma şeyi Gelecek ve Deva'nın buna yaslanıyor. Hem de aslında bir boş gösteren olan endişeli muhafazakarlık tartışması.
Şu kısaca Hakkı bir şey daha konuşmak istiyorum. Bu tarikat tartışması üzerine. Şimdi Deva ve Gelecek üzerinden bağladık biraz da. Şimdi şey çok konusu, eleştiri konusu oldu. CHP, işte o Millet İttifakı'nın diğer unsurlarının bu Enes'in ölümünden sonra yeterince tepki vermediği üzerine çok büyük tartışmalar oldu. Sonra Kılıçdaroğlu zamanı gelince yine her zaman olan bir şey, yine belli belirsiz bir zamana havale etti bu tartışmayı. Şimdi yeni dönemden bahsediliyor, yeni iktidar seçeneklerinden bahsediliyor.
Hı hı.
Şimdi bu Millet İttifakı, özel büyük ortakları diyeyim. Bu tarikatlar, muhafazakarlar buranın da bir oyunu bekleyerek burayı da ürkütmeyelim diye mi hareket ediyor? Ya da ne yapmak istiyor? Burayı da biraz konuşabiliriz bence.
Hı hı.
Önemli bir tartışma olduğu için.
Evet. Yani bence o Türkiye'deki merkez siyasetinin ya da Türkiye'deki burjuva siyasetin eksen kaymasını gösteren bir durum. Vaktiyle hani Cumhuriyet'in daha Jakoben unsuru gibi görülen, gösterilen, hatta Erdoğan'ın hala öyle göstermeye çalıştığı CHP bugün bir genç canına kıydığı halde tarikat tartışmasına girmekten kaçınıyorsa bu bir şey tabirle, biraz amiyane tabirle merkez siyasetteki eksen kaymasını gösteriyor. Türkiye siyasetindeki tahribatı AKP döneminin ama AKP ile sınırlanamayacak 12 Eylül'den sonra başlayan 40 yıllık, 40 küsur yıllık Sürecin, Evren'in, Özal'ın, daha sonra tarikatlarla, cemaatlerle hemhal olmaya, içli dışlı olmaya devam eden Demirel, Çiller iktidarlarının ve nihayet Erdoğan, AKP iktidarının Türkiye merkez siyasetine nasıl bir eksen kayması yaşattıklarını gösteriyor. CHP mevcut haliyle buna dahil oluyor. Zaten hani sanırım burada da konuştuk daha önce. Bu iktidar ve ona ilişkin sorunlar muhalefetini de içerecek şekilde artık gelişmekte. Hani bu muhalefet bu iktidarın muhalefeti. Dolayısıyla onun evreninden, habitatından etkilenmiş, etkilenen, orada var olmuş, orada büyümeye çalışmış bir muhalefet. Doğrudan bu sorunu yaşıyoruz. Fakat hayat başka bir şey gösteriyor bence. Toplum daha önce olmadığı şekilde, çünkü bu iş sadece bir genç adamın intiharı meselesi değil. İnsanlar şunu görüyorlar, işte mülakat, atanamayan öğretmenlerin mülakat sorunu. TÜGVA belgeleriyle ortaya çıkan bir yandaş kollama işi. Hani yine resmi muhalefetin liyakat diye tartışmaya çalıştığı şey aslında halkın, halktan insanların devletten ve devlet, yani kamudaki görevlerden tamamen dışlanması anlamına geliyor. Bunu bizzat yaşayan insanlar sorunun kaynağında, hani bu imtiyaz örgütlenmesinin kaynağında tarikatlar ve cemaatler olduğunu da biliyorlar. Oradaki zenginleşmeyi bizzat kendi hayatlarından görüyorlar, kendi yoksullaşmalarına eşlik eden zenginleşmeyi görüyorlar. Dolayısıyla CHP kaçınsa bile, ürkütmeyelim diye kaçınsa bile bu tarikat cemaat tartışmalarından, bu tartışmalar dönüp dolanıp tekrar kendisini dayatacak Türkiye toplumuna. Ama tarikat cemaat tartışmasını işte doğru yapıp bunu iktisadi temelleriyle, onların nasıl bir zenginleşme aracı haline geldiğiyle, İslamcı sermayenin büyüyüp serpilmesine nasıl aracılık ettikleri, ilişki ağları, çeşitli sermaye grupları arasında ilişki ağı haline gelmeleriyle tartışmak lazım diye düşünüyorum.
Hakkı, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bugün Gündem Politika'nın sonuna geldik. Pazartesi, perşembeleri biz yine burada olmaya devam edeceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.